Ne olur kim olduğunu bilsem Pia'nın. Ellerini bir tutsam, ölsem. Böyle uzak uzak seslenmese, ben bir şehre geldiğim vakit o başka bir şehre gitmese. Otelleri bomboş bulmasam. İçlenip buzlu bir kadeh gibi buğulanıp buğulanıp durmasam. Ne olur sabaha karşı rıhtımda çocuklar Pia'yı görseler, bana haber salsalar. İçimi büsbütün yıldızlar basar, bir hançer gibi çıkıp giderdim. Ben bir şehre geldiğim vakit o başka bir şehre gitmese, Singapur yolunda demeseler, bana bunu yapmasalar. Yorgunum. Üstelik parasızım ve pasaportsuzum. Ne olur sabaha karşı rıhtımda seslendiğini duyayım Pia'nın. Sırtında yoksul bir yağmurluk, çocuk gözleri büyük büyük. Üşümüş, ürpermiş, soluk. Ellerini tutabilseydim Pia'nın, ölsem eksiksiz ölürdüm.